Sony, Xperia Z ailesini nadasa bırakarak Xperia X ailesi ile yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Xperia X ailesi ile başlayan bu adım şimdi orta sınıf olarak konumlandırılan Xperia X A ile devam ediyor. Xperia X'in kırpılmış sürümü olan bu yeni telefon özellikle fiyat performans oranı ile büyük sükse topluyor. Bu da ister istemez uygun fiyatlı bir telefon arayan kişiler için başarılı bir alternatif olarak karşılarına çıkıyor. Peki Xperia X A gerçekten ne kadar etkili? Bu sorunun cevabını sizler için araştırdık. Xperia X A, Sony'nin klasik tasarım çizgisinden çıkan bir telefon. Bu ürünü ele aldığınızda kendisine iki kere bakmanızı sağlayan Xperia X A, yenilenmiş tasarımı ile Xperia X ve Xperia Z tasarımlarından pozitif bir fark yaratıyor. Xperia X A'nın kenarları hafif yuvarlatılmış. Bu özellik sayesinde uygun boyutu ve yüz otuz sekiz gram ağırlığı ile ele çok iyi oturuyor. Sahip olduğu alüminyum çerçeve Xperia X A'ya klas bir hava katıyor. Arka kısmına baktığımızda ise plastik bir yapı hakim. Çizilmeye karşı çok dayanıklı olan bu plastik arka kapak ürünü ne yazık ki biraz ucuz gösteriyor. Günümüzde moda olan ve hemen hemen her orta seviye telefonda bulunan parmak izi sensör teknolojisi Xperia X A'da kullanılmamış. Bununla birlikte Xperia ailesinden alıştığımız su ve toza karşı dayanıklı olan teknolojilerinden de vazgeçilmiş. Diğer üreticiler bu teknolojiyi ürünlerine yeni entegre ederken Sony'nin neden böyle bir karar aldığını ne yazık ki anlayamadık. Sonuçta su ve toza karşı dayanıklı bir ürün arayan kişiler Xperia Z beş Compact ile daha iyi bir alternatif bulabilecekleri bir gerçek. Xperia X A beş inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Parmak izine izin veren bu ekran güneşli ortamlarda bir ayna gibi parlaması en büyük zayıflığı. Sony Full H D çözünürlük yerine bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi piksel H D çözünürlüğü tercih etti. iki yüz doksan beş P P I piksel yoğunluk değerinde olan bu ekran teknik değerler açısından Galaxy A üç ve Huawei P dokuz Lite ile yarışamıyor. Günlük kullanımda ise bu fark çok da belli olmuyor. Bunun nedeni de beş yüz ikilik kandela değeri ile oldukça parlak olması. Yüksek bir kontrast değerine sahip olan Xperia X A renk doğruluğu ile de artı puan topluyor. Bunun anlamı ekran görüntüsünün keskin ve renklerinin doygun olması. Xperia X A orta sınıf kategorisine hitap eden bir akıllı telefon. Sahip olduğu MediaTek'in sekiz çekirdekli Helio P on işlemcisi düşük güç tüketiminde yeterli miktarda bir performans sunuyor. iki gigabayt büyüklüğünde bir bellek bulunduran Xperia X A kendi arayüzünde kusursuz bir performans sunuyor. Menüler arasında hızlı geçişlerden tutun web sayfalarını gezinmeye kadar. İşin içine uygulama girdiğinde ise Xperia X A'nın performansından ödün verdiğini söylemek zorundayız. Öyle ki yaptığımız AnTuTu sentetik benchmark testinde kırk sekiz binlik bir skor elde ettik. Bunun anlamı Xperia X A'nın performansı Samsung Galaxy S beş ile neredeyse aynı seviyede olması.
Üründe beğendiğimiz bir özellik, çıkartılamayan iki bin üç yüz miliamperlik pilin yoğun kullanımda yaklaşık on bir saatlik bir kullanım sunması. Bu değer düşük güç tüketiminde otuz iki saate kadar çıkabilmesi de önemli bir artı. Xperia X A'nın en önemli artılarından biri kuşkusuz on üç megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekebilen arka kamerası. Bu kamera gün ışığında oldukça kaliteli fotoğraflar çekebiliyor. Öyle ki bu kamera gün ışığında iPhone altı S Plus ve Samsung Galaxy S yediye kabuslu günler yaşatabiliyor. Tabi bunlar gün ışığındaki çekimler için geçerli. Aynısını ne yazık ki karanlık ortamlar için söyleyemeyeceğiz. Xperia X A'nın gece performansı ortalama kalitenin çok altında. Detaylar fotoğraflar içinde resmen kayboluyor. Bununla birlikte de ön kamerada da çok iddialı olmadığı bir gerçek. Ön kamera detaylı çekimler yapmasına karşın kontrast değerinin düşük olması zaman zaman keyifleri kaçırıyor. Uzun lafın kısası, Xperia X A fiyat performans bakımından başarılı bir alternatif. Başarılı ergonomi, düşük pil tüketimi ve arka kamerası Xperia X A'ya önemli bir güç katıyor. Bu ürünün su geçirmez bir yapıda ve Full H D bir ekrana sahip olmasını çok isterdik.